Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda sizinle minik bir deneme yapacağız. Bu zamana kadar Toyota otomobilleri test ederken hep diyorum ya, şehir içerisinde çok tasarruflular. İşte dört litrelerin altına yakıt tüketimini düşürmek mümkün diyoruz. Arkamda da yeni C H R var. Bodrum'da test etmiştik. Orada iç mekanının dışını, her yerini detaylı göstermiştim aslında. Dolayısıyla bu sefer de testi alınca bir inceleme videosu yapmak yerine şehir içerisinde ne kadar yakıyor, bir challenge yaparsak ne kadar aşağılara düşürebiliriz, birlikte sizinle birlikte deneyip görmek istedim. Şimdi Haliç'in kıyısındayız. Buradan E beşe çıkacağız. E beşten de Çanakkale tarafına doğru gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bakalım sonuçta nasıl bir tüketim bizi karşılıyor. Elbette dikkat ederek kullanacağım. Hikayeyi zaten arabanın içinde devam ettireceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Evet, kameramı da kurdum buraya. Buradaki de yolu gösterecek. Otomobili önce bir çalıştırayım. Koltukta direkt kendimi ayarlıyor ideal pozisyona göre. Direksiyonu görüyorsunuz. Dijital ekranımız çok güzel bir e, multimedya ekranı var. Vites e, artık elektronik shift by wire denilenlerden. Bardaklıklar çok güzel. Burada telefon tutucu. Klima kontrolleri tuşlu. Bu da kullanımı çok kolay yapıyor. Emniyet kemerimi de takayım tabii önce. Ve burada bir şey yapmamız gerekiyor elbette. Sıfırlamamız gerekiyor. Şimdi burada ekranda da geçmiş kısmına gidiyorum. Ve buradan verileri temizle diyorum. Tamam dedim. beş nokta dörttü bu arada, gördünüz. Evet, şimdi ekranda da sıfırlandı. sıfır sıfır yazıyor, görüyorsunuz. O zaman şimdi yola çıkalım. Vitesi de D'ye alıyorum. Hadi bakalım, artık gidebiliriz. Otomobilin tabi her yerinde kör nokta uyarı özellikleri var. Çok fazla teknoloji var aslında. Toyota'nın buna e, T-Mate diyor. Safety Sense üç sıfır. Altında da T-Mate ve aynı zamanda çeşitli güvenlik e, özellikleri var. Mesela şu anda niye ses yapıyor? Çünkü otuz kilometre saat bir hız var. Az önce tabeladan okudum. Dikkat et, çok hızlanma diye beni uyarıyor. Dolayısıyla böyle güzel özellikleri var. Aynı zamanda kör nokta uyarı dediğim gibi kapıyı açtığınızda arka taraftan bir araç geliyorsa, bisikletli veya yaya geliyorsa ona göre yine yaya da bilmiyorum yapmıyor olabilir. Sizin aslında e, dikkat etmenizi, kapıyı açmanızın önüne geçiyor. Böylelikle aslında ciddi kazaların da önüne geçmiş oluyor. Bunlar da çok güzel özellikleri ve şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu Toyota'larda çok iyi çalışıyor bu özellikler. Bu da benim en sevdiğim yönlerinden birisi Toyota otomobillerin. Gerçekten çok kararlı çalışıyor. Bunda adaptif hız sabitleme, akıllı şerit takip özellikleri de var. Bunlar da çok iyi çalışıyor. O yüzden ben e, seyahat etmeyi çok seviyorum bu otomobillerle. Bakalım yakıt tüketimimizi ne kadar düşük tutabileceğiz şimdi. Ha, bu arada klimam da açık yirmi bir buçuk dereceye. E, dolayısıyla onu, onu da söylemiş olayım. Bu civarlarda yine gezeriz büyük ihtimalle. Hava e, sıcak, Aralık ayında olmamıza rağmen artık yılbaşı yaklaşıyor. Ama ona rağmen epey bir sıcak. Şimdi karşıda yeşili gördüm. Dolayısıyla yeni yandı yeşil. Yavaş yavaş arabaların şey yapmasını bekleyeceğim. Hatta hafiften frene dokunuyorum ki biraz bataryamızı da şarj edelim. Çünkü ekranda bataryayı da şarj ediyor. Hatta size şuradan göstereyim. Enerji akımı, bakın burada. Önde motorumuz var. İçten yanmalı motor.
Aynı zamanda burada pilleri görüyorsunuz. Şu anda aslında bakın motordan tekerlere güç gidiyor. Arta kalan da pile gidiyor sanırım. Öyle bir şey var. Bakın şimdi gaza basıyorum ve pilden de güç motora gidiyor. Elektrik motoruna. Güzel bir sistemi var yani. Bu aslında hibrit beş olarak geçiyor. beşinci nesil hibrit. Önceki C H R'a kıyasla mesela daha da yüksek fazla beygire, güce sahip, daha hızlı sıfır yüz değerine sahip. Böyle avantajları var güncel teknolojinin. Hemen size bir durum güncellemesi yapayım. Trafik de biraz arttı şimdi. Nasıl gidiyoruz? Buraya kadar çok aka aka geldik aslında. seksen ortalamasıyla, hani normal E beşin ortalamasıyla geldik. Bakırköy'ü geçtik. Marmara Forum'un oralara. Şimdi devam ediyoruz. dört nokta sekiz litrelik bir tüketim var. Hatta ekrandan da göstereyim. Burada da gözüküyor büyük büyük. dört nokta sekiz litre. Bu az önce sıfırladık ve aslında yedilere kadar çıktı başlangıçta. Çünkü ilk başta bir yokuş çıktık vesaire. Ama şimdi elektrik bataryasını da arada şarj ediyoruz. Hatta şu anda mesela tekerlerden aldığı güçle şarj oluyor. Motoru da kapattı. Hibritin en sevdiğim özelliği bu aslında. Şehir içerisinde trafikte motoru kapatıyor. Motor sesi ve titreşiminden kurtuluyorsunuz. Aslında bir elektrikli otomobile dönüşüyor yavaş hızlarda. Şu anda da mesela ben dört nokta yedi litre ortalamayla gidiyorum. Biraz daha düşüreceğiz bunu, merak etmeyin. Bunu aşağılarda da çekeceğiz. Ama elbette şey tarafında, avcılar tarafındaki yokuşlarda bir <laughs> tedirgin oluyorum. Oralarda artabilir ama çok daha artık temkinli temkinli giderek yükseltmemeye çalışacağım. Biraz da size otomobilin iç mekanından bahsedeyim. Şimdi azıcık gösterdim direksiyonu vesairesini. E, direksiyon eleştiriliyor ama gerçekte daha güzel duruyor. Bunu özetleyeyim. Bunu zaten e, ilk testte de söylemiştim. Onun haricinde ben bu e, bana yakın olan e, kokpit tasarımını çok seviyorum açıkçası. Çok güzel duruyor. Az önce arkadaş teste getirdiğinde e, onu bırakırken şöyle ilk izlenim olarak kullandım. Aradan bir ay geçmiştir lansmandan. Hatta bir ayı geçti, daha fazla oldu. Dolayısıyla da buna binince vay dedim ya, güzel ya, gerçekten çok güzel. Yani kullanımı çok rahat, aynaları kocaman, etrafınızı çok güzel görüyorsunuz. Her şeyle çok güzel araba. Yani özellikle e, gençlere de yönelik bir tasarım var e, biliyorsunuz zaten B S U V. O yüzden ben çok sevdim. Yani şu ambiyans aydınlatmalar buralarda da var. Onlar da çok havalı gözüküyor. O yüzden güzel bir otomobil, ne yalan söyleyeyim. Hani kullanırken keyif alıyorum. Toyota'nın aslında çoğu otomobilinde öyle oluyor. Ee, o yüzden mutluyum yani şu anda bunu sürüyor olmaktan mesela. dört nokta beşe düşürdüm. <laughs> Sohbet ederken paradan tasarruf yapıyorum. Biraz yokuş yukarı gidiyoruz ama şu anda e, aslında hem motoru açtı hem de motordan arta kalan enerjiyi pillere yolluyor. Şurada da gösterelim hatta. Görüyorsunuz. Mesela şimdi yol tıkanıyor bakın. Yol tıkandığı için hafiften frene dokunuyorum. Lastiklerden bataryayı şarj ediyoruz ve evet. Gayet güzel gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi Küçükçekmece'nin oradayız ve üç nokta yediye düşürdüm. Aslında yaptığım çok da bir şey yok. Sadece önümü görüyorum. Arabaların stop ışıkları yanıyorsa yavaşlıyorum. Mesela şu anda önümdekiler yavaş yavaş böyle arada fren yakıyor, bir şey yapıyor. O yüzden gazı çok köklemiyorum. Takip mesafesini koruyorum. Kibar kibar gidiyorum ve böylelikle aslında şu anda mesela sadece pilden şey yapıyoruz. Enerji akımını göstereyim. Bakın elektrik motoruyla hareket ediyoruz şu anda. Bu sayede tasarruflu tasarruflu gidiyorum. Önümüzde şu Cennet Mahallesi yokuşu galiba. O yokuş var. <laughs> Bir gözümü korkutmuyor değil ama artık hani şöyle söyleyebilirim. dört civarlarında gideceğiz gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, ne kadar yol yaptık hemen size söyleyeyim. yüz kırk bir kilometre artık geride kaldı. Nereye geldik? Tekirdağ'a kadar geldik aslında. Trafik kurallarına uyarak seksen kilometre saat hız genelde buraya kadardı. Ve dolayısıyla buraya kadar geldik. Şimdi birazdan size kenara da çekip detaylı şekilde deneyimlerimi anlatacağım. Otomobili kapatmadan önce ekrandaki şu değerleri size göstereyim. Hemen şunu da kapatalım hatta. Buradan da göstereyim hatta bir öncelikle. Şimdi burada ben sıfırlamamışım maalesef ama şöyle göstereyim. dört nokta bir litrelik bir tüketimimiz var. Toplamda yüz kırk bir kilometrenin sonunda dört nokta bir litrelik bir ortalamamız var yüz kilometrede. Bir de gelin bu ekranı da göstereyim size. Burada da iki bin sekiz yüz altmış iki kilometrede. Arabayı ben sıfırlamayı unutmuşum. E, yakıtı sıfırladık ama mesafeyi sıfırlamamış tribi. Dolayısıyla hani çıkartma işlemi yapıyorum burada. Şimdi otomobili hemen kapatayım ve dışına çıkalım artık. Sonuca geleceğiz. C H R'la yüz kırk bir kilometrelik yolumuzu tamamladık. Aslına bakarsak bu nasıl bir test oldu? Hem şehir içi hem de şehirler arası karma tüketim diyebiliriz. Çünkü şehir içerisinde dur kalk da yaptık. Buraya gelene kadar zaten yolda ışıklar da var epey bir. Işıklarda da duruyoruz, kalkıyoruz. Neye dikkat ettin Selman diyecek olursanız aslında gazı hiçbir zaman köklemedim. Öyle yavaş yavaş arttıra arttıra gittim hep. Ve dolayısıyla hiç de bir zahmet çekmeden ekstra bir yorgunluk da oluşturmadan, çünkü hızlı giderken de yavaşla, hızlan vesaire yorgunluk da oluşabiliyor. Otomobili kibarca kullandığım için de o gürültüyü vesaire de hissetmedim. Zaten fark ettim şimdi az önce çift cam varmış. Ee, ön camlar en azından öyle, arkalara bakmadım. Şimdi bak yoldayken fark ettim. Klima da açıktı bu arada, yirmi bir buçuk derecede hiç değiştirmeden, hiç durmadan direkt gittik. Tabii arada ışıklarda da durduk sadece. Çok keyifli bir otomobil, onu söyleyeyim. Bu orta paketi ee, özellikle aslında tüm paketlerde hem hibrit özelliği hem de donanımlar, yani güvenlik donanımları E, hepsinde aynı, sadece e, çeşitli e, özellikler değişiyor. İşte koltuk döşemeleri vesaireler değişiyor. Çift renk seçeneği geliyor vesaire. Ama şöyle özetleyebiliriz aslında. Size hep diyordum ya otomobilleri test ederken Toyota modellerini şu kadar az yakıyor, şu kadar az yakıyor, işte dört litrenin altına düşürmek mümkün diye. Evet, gerçekten bunu da deneyimlemiş olduk. dört litrenin altına düşebilir. E peki Selman sen niye dört nokta birde kaldın diyecek olursanız aslında biraz da uzun yolda da kullandığımız için. Mesela şehir içerisinde kullanıyor olsanız kalkışlardan sonra devamında yokuşları çıkarken de mesela sadece elektrik motoruyla devam edeceği için elektrikle olduğunda çok daha az yakıyor. Yani üç buçuk litrelerde şehir içerisinde gerçekten gezinebilirsiniz. Çünkü bu tarz normal elektrikliler de hibritler de duran trafiği, yavaş trafiği çok seviyorlar. Dolayısıyla da böyle bir durum söz konusu. Bunu da kanıtlamış olduk bence. Şimdi şöyle bir hesap da yapalım hatta. Aslına bakarsak uzun yolda da şehirler içi, şehir içerisinde de hani böyle temkinli kullandığınızda bu tarz bir kullanımda normalde yedi sekiz litre yakar bir benzinli otomobil otomatik vites. Bu dört litre civarında dediğimizde bir lira yirmi beş kuruş, bir lira otuz beş kuruş civarlarında bir tüketimle kullanabiliyorsunuz. Kilometre başı T L tüketim. Dolayısıyla aslında hızlı şarjda elektrikli otomobili şarj etmenize kıyasla daha avantajlı kalıyor günümüz şartlarında. Ev elektriğiyle kıyasladığımızda elektrikler çok uyguna geliyor ama hızlı şarjla şarj ettiğinizde böyle bir durum söz konusu. E bir de ülkemizde her yerde şarj altyapısı daha yaygınlaşmadı. O yüzden ben bugün yolda tekrardan abimle sohbet ederken de dedim ki ya gerçekten Toyota'nın e, ülkemizde başarılı olmasının sebebi belli ve bu hibrit konusu da Toyota'ya e, aslında eşleşti diyebiliriz. Böyle düşündüm açıkçası. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.